Şu ülkemizde diyorum, yani yabancılara verilen değer kendi halkımıza verilmedi. Ya o kadar hani şu savaşı kimlerle kazandık? Bizim dedelerimiz nereden nereye geldi ama hani bu ülke hani dedelerimizden kalmamış bize de biz buranın yabancısı, mültecisi olmuşuz. Bir iş yerine girdiğin zaman patronlar diyor ki senin maliyetin ağır geliyor. Seni çalıştırana kadar 3 tane Suriyeli çalıştırırım, Afgan, Özbek çalıştırırım diyor. Ondan sonra Özbeklere de bir şey koyuyor, konteyner koyuyor fabrikada. Evet. Kesinlikle korkmuyorum, yayınlansın. Onlara bir konteyner veriliyor. Konteynerin içinde de duruyorlar. Çayları var, yemekleri var fabrikanın içinde, bir çorbaları. Kira vermiyorlar bizim gibi, fatura bir şey vermiyorlar. Devlete herhangi bir vergiden muaflar, hiçbir şeyleri yok. Ama biz şurada bir kirada dursak ev sahibi diyor ki ben diye niye evimi diye bedava vereyim diye çöp yapayım. Her şeyin pahalı olduğu ülkede diye ben diye bir ev sahibi olmak kolay mı? Yıllarımızı vermişiz, beden çürütmüşüz. Ev sahibine de hak veriyorum gerçekten. Bir ev sahibi olmak insanın yıllarını götürüyor. Niye adam evine mesela bir kapı kırılsa, cam kırılsa 10 bin lira, 20 bin lira para verecek? Bunu da niye ziyan ettirsin? Tabii ki de evini değerlendirir. Ondan sonra halkımız kiralarda markete giremiyoruz. 20 bin lira değil 50 bin lira da zam asgari ücrete zam yapsalar hemen yarın sabaha hemen marketler uçuyor. Elimiz havada kalıyor. Hiçbir şeye bakamıyoruz. Ben 20 bin lira aldım da ya benim şu anda eşim niye yurt dışına gitsin? Biz hangi ülkenin vatandaşıyız? Benim eşim, benim yeğenlerim hep herkes yurt dışında. Çünkü yetmiyor. Buradan alınan para gerçekten eve götüremiyoruz. Karı kocalar boşanmış, has safhayı almış, aileler darma duman, o orada bu burada. Yani böyle darma duman millet evine göremez bir hale geldi. Şu anda bakın Gebze'de gerçekten söylüyorum. Herkes böyle 3000 insan Dilovası'ndan Amerika'ya gitti. Niye biz önceden diyorduk ki mesailerle bu parayı burada alırız diyorduk. Ama alınmıyor. Mesaiyi bırak gece de çalışsak 5 kişi önceden bir ailede 5 kişi çalışıyormuş ve 5 tane 6 tane nüfusa bakıyormuş ve evini de alıyormuş, yerini, evini çok mükemmel bir şekilde de görüyormuş. Ama şimdi evde 5 kişi çalışıyor. Yani yetmiyor. Neymiş? Bir telefon veriyorlar. Aa, telefonumuz var. Ya bu telefon olmasın. Ben telefonsuz küçük kibrit kutusu telefonla da dururum. Telefonla insan yok mu elbisemiz şeymiş. Ya ben sabah akşama kadar çalışıp da bunu akşamına karnımı doyurunca çalışmamın bir anlamı yok ki. Ya memleketime gideceğim. Memleketimde de bana tarım yaptırmıyorlar. Yok bir kota koyuyorlar 10 ton. 10 ton 15 ton bunun üzerine geçemezsin. Ya bizim oraya bir Samsun'da yemin ederim bir çiftlik kurulmuş. Çiftlik ne çiftliği biliyor musunuz? Domuz çiftliği. İnsanlar bir 10 metre 10 dakika ötesine tarım yapamıyor.
Domuz öldür, özür diliyorum. Hani ismini de kullanmak istemiyorum ama ne onun cezası insan öldürmek kadar ceza veriyorlar. O kadar bir çiftlik kurulmuş ya, yemin ederim bahçeme gidemiyorum. Hayvanlar böyle saldırıyor yani şeye. Ne fasulye alabiliyoruz, ne mısır alabiliyoruz, ne buğday alabiliyoruz. Domuzlar içinde resmen yatak yapmışlar, yiyip içip yatıyorlar. Bu şekilde bir hal almış. Yani ülkemiz şu 5 yıldan bu yana tamamen insanlar hep yurt dışına gitti. Yabancılar bura yabancıların gelip geçme yolhanı oldu. Yabancılara hani verilmiş bura. Bura dedelerimizin topraklarından kalmamış bize. Biz yabancı olmuşuz ülkemizde. Öyle diyorum. Biz de hani bize de devletimiz bizi de göndersin, açsın kapıları gerçekten. Biz de gidelim. Artık bir şey kalmadı. Eşim gitti. Yeğenlerim de gitti. Az da bir şey daha, bir de tık daha yol açsın gidelim. Söyleyeceğim bunlar.